Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Hello, Gurus. Welcome to another episode of Beautiful day. I'm here at the Netflix Wednesday Addams Castle in Romania.
Şu anda Netflix'teki Wednesday dizisinin çekildiği Romanya'daki kalenin önündeyim.
So Wednesday.
Gerçekten muazzam bir yer.
We can jump into the charts for Bitcoin and Ethereum.
Bu arada dünkü Bitcoin, Ethereum ve BNB trade'lerim tam olarak beklediğim gibi çalıştı.
My trades yesterday on Bitcoin, Ethereum, and BNB all played out. BNB did take profit $960.
BNB trade'im 950 dolar karda, Ethereum trade'im ise 650 dolar karda kapandı.
Ethereum over $650. Bitcoin is still active. Hit the subscribe button, join 78,000 people.
Bitcoin trade'im ise hala aktif.
Smash a thumbs up.
950 artı 650 yaklaşık 1600 dolar BNB ve Ethereum tradelerinden kar elde ettim.
950 plus 650, that was like 14, 1,550 plus Bitcoin trade, so around $2,000 in profit yesterday trades, which is beautiful.
Bitcoin trade'ini de katarsam toplamda trade'lerden 2000 dolar kar elde ettim ki gerçekten şahane.
Only risking like $100 or $200 to make $2,000 is exactly what we need to be doing.
Ve 2000 dolar kar elde ederken sadece 100 ila 200 dolarlık risk aldım ki işte olması gereken şey bu.
If you miss those trades, it's okay. Your goal is to learn as much as you can and learn how to trade.
Trade'ler tabii ki de önemli fakat bence esas önemli şey portföyü korumak.
And why you want to learn how to trade is so that you can protect your portfolio.
2000 dolar gibi küçük miktarlarda kar elde etmek tabii ki de önemli bir şey.
Even though I'm doing these like smaller trades, like $2,000 what I'm really doing is I'm protecting my millions of dollar portfolio trades by understanding what's happening with the market.
Fakat benim esas yaptığım şey piyasada neler olduğunu anlayarak milyon dolarlık portföyümü korumak.
So that's why I exited all my stocks and cryptos in November 2021 at the exact day of the top.
Geçen sene 11 Kasım 2021'de Bitcoin 69 bin dolardayken kriptoda ve borsada her şeyi satmıştım.
That gives us the ability now to buy into Tesla, Google, Facebook, Bitcoin, Ethereum, MCRT, Cake, Uniswap down at the bottom.
Ve tabii ki bu bana Tesla, Google, Facebook, Bitcoin, Ethereum, MCRT, Cake ve Uniswap gibi varlıkları düşük fiyatta alma imkanı tanıyor.
So that's why you want to learn trading, so you can learn how to protect your portfolio, whether it's trading small amounts of dollars, so turning hundreds of like $100 into $2,000 like yesterday.
İşte portföy korumanın önemi bu. Tabii ki 100 doları 1000 dolara, 2000 dolara dönüştürmek de güzel bir şey.
But your main goal is that when you have hundreds of millions of dollars, billions of dollars, you know how to convert that, you know when to exit with the market with your technical analysis and when to buy back in.
Fakat esas amacım milyonlarca dolarlık pozisyonlarımı korumak. Teknik analiz sayesinde piyasada doğru zamanda her şeyi satıp doğru zamanda tekrardan alarak portföyümü kompanze etmeye çalışıyorum.
And that's why we can massively compound your portfolio. So for example, if you have $100,000 invested in Tesla and it drops 70%, now you have $30,000.
Mesela diyelim ki Tesla'ya 100 bin dolar yatırdım. Tesla %70 düştü, kaldı 30 bin dolarım.
Well, if you learn technical analysis, you get $100,000 on Tesla, learn to get out at the top, and then you can buy back down and you protect that $100,000.
Eğer teknik analizi güzel yapıp tepede satabilsem Tesla'yı ucuz bir şekilde %70 düşmüşken alabilirim.
Actively managing your portfolios is very important.
İşte portföy korumanın önemi bu.
Let's jump into technicals for Bitcoin now.
Şimdi teknik analize geçelim.
We're going into the technicals.
Şimdi piyasaya genel manasıyla bakarsak piyasa bugün yemyeşil, özellikle altcoin'ler.
It's the market quite green on the altcoins, which is beautiful. We see Tesla was down 12%, huge drop.
Ethereum Classic bugün %13 yükseldi, Near %13, ADA %4, Bit %3, BNB yine %4'e yakın yükseldi ki gerçekten şahane.
I'll show you that because that was requested. Ethereum Classic up 13%, Near up 13%, ADA, Cardano up 4%, Meta up 3% yesterday. Water Meta, BNB up 3%, Uniswap 2.3%, Ethereum 3%.
Uniswap %3, Ethereum %3, Matic %3.
So we had a big bounce back, which is beautiful.
Özellikle altcoin'lerde bugün çok güzel bir yükseliş görüyoruz ki gerçekten harika.
Bitcoin, this is Bitcoin's chart you're watching on the 4 hours. Let's go into the daily. And the daily taking this bigger descending triangle.
Şimdi Bitcoin'de günlük grafiğe gidersek Haziran'dan bu yana oluşan bir azalan üçgen paterni var ki bu bir boğa paternidir ve genellikle uzunluğun %70'inde yukarı yönlü kırılması beklenir ki yukarı yönlü kırılması halindeki fiyat hedefi 25.000 dolar.
This is going back to August, June, August. And you can see descending triangle usually build pressure and break out 70% of the move to the upside, targeting $25,000. <coughs> And that's playing out as I talked about. It's holding that trend line, which is beautiful.
Bitcoin an itibariyle muhteşem bir şekilde buradaki trendline'ın üzerinde kalmayı başarıyor.
It's also holding the top of the channel. And if you've been following my videos, that channel in this smaller time frame played out perfectly.
Ve tam olarak tahmin ettiğimiz gibi kanalın direncine kadar yükseldi ki gerçekten şahane.
Bitcoin hitting the top of the channel now. I think it will continue towards that.
Bakalım buradaki kanalı yukarı yönlü kırmayı başarabilecek mi?
We need to see here if it can manage to break out of this resistance.
Eğer yukarı yönlü kırmayı başarabilirse bir sonraki fiyat hedefi 17.400 dolar seviyesi.
And if it does, then the next target will be 17,400. It's on its way. Stochastic is very oversold, still heading up very strongly.
Stokastik günlük grafikte yükselmeye devam ediyor ki gerçekten şahane.
RSI is also heading up, and the average it's still heading up, which is beautiful.
RSI da yukarı yönlü güçlü bir şekilde gidiyor.
Let's go
4 saatliğe gidersek stokastik şu anda aşırı alım bölgesinde. Yani biraz geri çekilme bekleyebiliriz ki Bitcoin tam olarak buradaki kanalın tepesinde dirençle karşılaşmış durumda. Kısa vadede biraz geri çekilme olabilir gibi gözüküyor ki şu anda Bitcoin trade'im kârdayken kapatmayı planlıyorum. Çünkü Bitcoin burada üçüncü kez dirençle karşılaşıyor ve burası çok güçlü bir direnç seviyesi. Burada oluşan küçük bir W var gibi. Bu biraz güzel bir boğa sinyali veriyor fakat maalesef 4 saatlikte stokastik aşırı alım bölgesinde ve şu anda güçlü bir dirençle karşı karşıya.
So I'd actually closed my Bitcoin long here to set up a better trade. So I've got a Bitcoin long open already. It's currently $375 in the profits.
Şu anda Bitcoin trade'im aktif ve 375 dolar kârda.
I'm closing the trade, $375 locked in, which is beautiful.
Şu anda bu trade'i kapatacağım çünkü Bitcoin'de kısa vadede geri çekilme bekliyorum.
So that's three trades locked in. And earlier today, I locked in take profit on BNB trade.
Bu arada günün erken saatlerinde BNB ve Ethereum trade'lerim de kârda kapandı.
So these are the trades from earlier today. So I locked in 66% on Ethereum, was like $700.
Ethereum trade'im %66 kârda kapandı. Yani yaklaşık 700 dolar civarında.
I locked in BNB $932 of profits, and just now locked in this Bitcoin trade at $380 of profits, what we just saw just then, which is beautiful.
BNB trade'im ise 932 dolar civarında kârda kapandı. Bitcoin trade'im ise 380 dolar civarında.
Good morning all. Ethereum trade hit profit, BNB and Bitcoin trades in profit.
Yani bu trade'lerden toplamda 2000 dolara yakın kar elde ettim.
And I closed it taking profits because also BNB is at a heavy resistance.
Ve bu sabah BNB trade'ini kapattığımı Telegram grubunda söylemiştim.
You can see this $256 line on BNB is a very strong resistance, multiple touches on this trend line.
Çünkü BNB 256 dolardaki güçlü dirençle karşı karşıya.
So it's a strong resistance.
Aynı şekilde Bitcoin de şu anda güçlü bir dirençle karşı karşıya.
Bitcoin is also at this strong resistance. So that's why I took in, I lock in profits, and then we can better decide what we're going to do in the trade.
Bu yüzden Bitcoin'de kısa vadede geri çekilme bekliyorum.
On the 4 hourly, we're overbought as well.
Bu yüzden trade'imi kapattım.
On the hourly, we're overbought.
Saatlikte stokastik aşırı alım bölgesinde fakat burada oluşan bir boğa bayrağı formasyonu var gibi gözüküyor ki bu da bir boğa paterni ve yukarı yönlü kırılması beklenebilir.
It is bull flagging though. You can see here that we are making slightly a bull flag, which is a bullish pattern. Usually that breaks out to the upside, but we are on that heavy resistance. And when we go close on the 15 minutes, you can see a clear double top.
Fakat burası çok güçlü bir direnç seviyesi ve 15 dakikalık grafikte Bitcoin'in bu dirençten iki defa reddedildiğini görebiliyoruz.
Two times. It touched that line, got rejected, touched that line, got rejected. So most likely we do get a breakdown here with lack of volume.
Hacimde de biraz düşüş var. Bu yüzden kısa vadede biraz geri çekildikten sonra long açmayı planlıyorum.
So where would I go long on Bitcoin now? Let's try to see what's going to happen. But there is a bullish indicator.
Fakat 15 dakikalık grafikte burada oluşan çok güçlü bir dip formasyonu olduğunu görebiliyoruz.
You can see on the 15 minutes, a clear indication of a rounding bottom, rounding bottom formation.
Bu gerçekten çok kuvvetli bir dip formasyonu.
That's a very bullish pattern. It's an indicator of a bottoming formation on the 15 minute.
Bu da Bitcoin için güzel bir haber. Saatlik grafikte de durum aslında fena gözükmüyor fakat dirençten şu anda reddedilmiş durumda Bitcoin.
Hourly, but we're getting rejected off this channel now. So the best point to go long would actually be from here, this support at 16,500 to reset a long position.
Bu yüzden biraz geri çekildikten sonra yani 16.500 dolar civarındaki destekten long açmayı planlıyorum.
So I would set up my long on Bitcoin from down here.
Stop loss ise çok yakında olacak çünkü trade istediğim gibi çalışmazsa çok fazla para kaybetmek istemiyorum.
Stop loss just underneath in case the trade fails and goes against us. And the take profit then at the top of this channel.
Kar alma hedefi ise büyük üçgenin direncinde yani 18.183 dolarda olacak.
That gives us 11 risk to reward ratio trade, risking $147 to make $1,644 without leverage.
11 oranında şahane bir trade.
With 10x leverage, that would be $16,440 profits per Bitcoin.
1644 dolar kazanmak için 147 dolar riske ediyorum. 10x'lik kaldıraçta 16.440 dolar potansiyel kar.
With 20x leverage, that would be almost $30,000 of profits. Now I'm going to set this trade up.
20x'lik kaldıraçta 32.000 dolar potansiyel kar.
So I'm actually going to set this trade up right now on Bybit.
Şimdi Bybit'te bu trade'i açmak istiyorum.
If you want to trade like you're seeing me do, underneath this video, in the description of the video, down below in the description, down below, you can sign up to Bybit, and that's where I do all of my trading.
Bu arada siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz. Bybit linkine tıklarsanız full bonus olan 30.000 dolardan faydalanabilirsiniz.
And quickly sign up, you can get a 30,000 USDT bonus, $30,000 worth of bonuses when you use this sign
Bybit benim trading için kullandığım ana borsa.
Ve Bybit linkine tıklarsanız full bonusun değeri 30.000 dolar.
Up link and you meet all the conditions, you can get up to $30,000 of loaded bonuses. And that deal is going away quickly.
Fakat tabii ki full bonusun tamamını almak için bütün gereklilikleri tamamlamanız gerekiyor.
So make sure you sign up quickly. It's a limited time that there's $30,000 worth of bonuses that Bybit is giving.
Aynı zamanda tamamen ücretsiz Telegram grubunun linki de yine açıklama satırında.
And you can also buy MCRT on there, and you can also join the Crypto Guru Alerts group, that Telegram group.
Şu anda Telegram grubunda 5002 kişi var. Her gün 5000 kişi kripto hakkında konuşuyor ve dün Telegram grubundan da muazzam karlar geldi.
There's now 5,002 members inside that group, and a lot of them profited from yesterday's trade. And make sure you take the Crypto Master Course so you actually understand jamescrypto.com to know what I'm actually doing here, how it actually works.
Ve yine kriptonun temellerine indiğim Kripto Master Course linki de açıklama satırında.
So let's go long on this Bitcoin trade.
Şimdi Bitcoin'deki trade'imi Bybit'te yapmak istiyorum.
It's going to open at 16,538.
Trade'in açıldığı yer 16.538.
So we're going to open at a 20x leverage $1,000 trade.
Şimdi Bybit'e geldik ve 16.538 dolarda bu trade'i açmak istiyorum.
So I'm going 16. So I'm going to open on Bitcoin. Bitcoin USDT 16,538, 16,538.
Bu arada BNB'deydim. Şimdi Bitcoin'e geldik. Evet, 16.538 dolar Bitcoin'deki trade'imin açılacağı yer.
Stop loss 16,391. So it's going to be
1000 dolar değerinde, pardon burayı yanlış yazmışım.
16,538. It's going to be a $1,000 trade with 20x leverage, 20x isolated leverage.
16.538 1000 dolarlık marjin kullanacağım ve 20x'lik kaldıraç kullanacağım. Yani toplamda 20.000 dolarlık pozisyon olmuş olacak.
$1,000 trade at 16,538. Take profit is going to be at.
Kar alma hedefi ise 18.183.
So this is how you're reading my trades. Just so if you don't yet know, I'm going to show you how to actually read my trade.
Bu arada ben trader'imi şu şekilde okuyorum.
So there's three lines.
Üstteki yeşil çizgi kar alma hedefi.
This is the take profit line, which is at 18,139.
Yani 18.138 dolar. Trade'in bu noktaya geldiğinde otomatik olarak karda kapanacak.
This is where the trade opens at 16,538.
Ortadaki beyaz çizgi ise trade'in açılacağı yer, yani 16.538.
You can see here. So that top line is my take profit. This gray line is where the trade opens at 16,538, and this is where the stop loss will automatically close the trade if it goes against us at 16,391.
Üstteki yeşil çizgi kar alma, ortadaki beyaz çizgi ise trade'in açıldığı yer, aşağıdaki kırmızı çizgi ise stop loss, yani 16.391, trade'in otomatik olarak küçük miktarda zararda kapanacağı yer.
So 16,391 is the stop loss, 18,138 is the take profit, 18,138, 18,138, and stop loss at 16,391,
Evet, kar almayı buraya yazıyorum. 18.138, stop loss ise 16.391.
16,391.
16.391. Bu trade'de 1934 dolar kazanmak için 177 dolar riske ediyorum ki gerçekten şahane bir trade ve bu trade'i de Telegram grubunda paylaşacağım ve şimdi bu trade'i onaylayacağım.
So I'm risking $177 to make $1,934, which is a beautiful risk reward trade. I'm going to share this in the Telegram as well, confirm, and I'm going to set that long to open. Now the trade is automatically already set and it's ready to go.
Bitcoin 16.538 dolara geldiğinde bu trade otomatik olarak aktifleşecek.
So it's a 16,538, the price of Bitcoin when it opens. It's a 1.18 Bitcoin trade.
1.18 Bitcoin'lik bir pozisyon, 1000 dolarlık marjin kullandım, 20x'lik kaldıraç kullandım.
I'm using $999 to open a $19,531 trade, 20x isolated trade.
Toplamda 20.000 dolarlık pozisyon, 18.138 kar alma, 16.391 stop loss ve bu trade'i onayladım ve şu anda bu emrim hazır.
Stop take profit is at 18,138. Stop loss is at 16,391. Confirm, and that trade is now set and active and will automatically activate when it plays out, which is beautiful.
Bitcoin 16.538 dolara geldiğinde bu trade'in otomatik olarak aktifleşecek.
So that's what's happening on Bitcoin. So I do think we get rejected here and we come down, get rejected, we come down, activate the trade, and then it will go long, which is going to be beautiful.
İşte Bitcoin'deki yeni trade'im bu şekilde. Şu anda Bitcoin'in buradaki dirençten reddedilip buradaki destekten yukarı yönlü sekmesini bekliyorum.
And many people took those trades yesterday and made huge gains.
Evet, Bitcoin'deki trade'im bu şekilde.
I'll show you this.
Bu arada dün Telegram grubunda da gerçekten şahane karlar vardı.
So let's see. We had here some people in the Telegram, James Rock took profit.
İlk defa buradayım ve küçük miktarda BNB trading'de kar elde ettim.
Epic, first time here, and I'm making small profits on BNB. Just finished your masterclass course since I'm just starting.
Master kursu yeni bitirdim.
Learn everything me. Thanks, James.
Teşekkür ediyorum James demiş.
H, I studied the chart so I can understand the profit price and
Ben teşekkür ediyorum.
Kriptonun ve teknik analizin temellerine indiğim Kripto Master kursu açıklama satırındaki linkten alabilirsiniz. Aşağıdaki yorum ise şöyle: karlarımı alıp MCRT'de maliyet ortalamasını düşürmeye çalışıyorum. MCRT'den boğa piyasasında çok umutluyum demiş. Bildiğiniz gibi MCRT'nin kurucusuyum ve umuyorum boğa piyasasında güzel yükselişler olacak. Teşekkür ediyorum James demiş. Ben teşekkür ediyorum. Bu da bu sabah karla kapanan Ethereum trade'im. Yaklaşık %66 karla kapandı. Yine görmüş olduğunuz gibi BNB trade'inden %81 kar elde eden birisi var. Bu arada bu sabahki BNB trade'im 932 dolar karla kapandı. Bitcoin trade'imi ise az önce 370 dolar karla kapattım. Yine Telegram grubunda muhteşem bir kar var. Bitcoin trade'inden 618, Ethereum'dan 427 ve BNB'den 88 dolar kar elde eden birisi var ki gerçekten şahane. Tebrik ediyorum. Kar elde eden herkesi tebrik ediyorum. Ve yine şahane yorumlar gelmiş. Gerçekten teşekkür ediyorum. Evet, piyasa hakkındaki fikirlerim bu şekildeydi. Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Kriptonun temellerine indiğim Kripto Master kursu açıklama satırındaki linkten alabilirsiniz. Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Kendi tespitinizi kendiniz yapmalısınız. Ben sadece paramla ne yaptığımdan bahsediyorum. Geçen sene 11 Kasım'da her şeyi satmıştım ve şu anda tekrardan almaya başladım ki aldığım şeyleri Twitter'da paylaştım. Çok teşekkürler ve görüşmek üzere.